Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bütün yirmi yaş dişlerinin çekilmesine ihtiyaç var mı? Şimdi yirmi yaş dişleri farklı pozisyonlarda gömülü kalabilir, tamamen sürebilir, fonksiyonda olabilir ya da saçma bir açıyla yanağımıza doğru, dilimize doğru yandaki dişleri eğrilmiş bir şekilde sürmüş olabilir. yirmi yaş dişlerinin çekip çekilmeyeceğine nasıl karar veriyoruz? Öncelikle sizden bir panoramik röntgen alıyoruz. Panoramik röntgen nedir? Panoramik röntgen bütün dişlerinizin, eklemlerin, çene kemiklerinin tek bir röntgende görüntülenmesidir. Bu röntgen bize ne sağlamış oluyor? yirmi yaş dişleriniz var mı yok mu, hiç oluşmamış mı, sürmüş mü, yandaki dişe yaslanıp gömülü mü kalmış? Bunu görüntülememizi sağlıyor. Yani kemiğin içindekileri bize göstermiş oluyor. Aynı zamanda bu yirmi yaş dişlerimizin üzerinde çürükler var mı, yandaki dişte çürümeye sebep olmuş mu, kökleri ne pozisyonda, alttan geçen sinirle ilişkisi nedir? Bunları bize görüntülemiş, iki boyutlu olarak sunmuş oluyor. Röntgeninizde dişimizin pozisyonunu ve şeklini gördükten sonra ağız içinde incelemeye başlıyoruz. yirmi yaş dişimiz üstteki dişte kapanışta mı, fonksiyonda mı, temizlenebilir bir durumda mı yoksa üzeri diş etiyle kapalı mı? Bunlar bizim için önemli. Eğer yirmi yaş dişinizin bir kısmı ağız içine açılmış, geri kalan kısmı diş etiyle örtülmüş durumdaysa biz bu pozisyona yarı gömülü pozisyon diyoruz. Yarı gömülü pozisyon problem yaratma ihtimali en yüksek olan pozisyondur. Niçin derseniz dişinizin yarısı diş etiyle kapalı, bir kısmı açılmış olduğu için bu açıklıktan diş etinin altına yiyecek artıkları ve bakteriler ilerlerler ve o alanda fırçayla temizleyemediğiniz için kendilerine bir oyun alanı yaratmış olurlar. Burada çoğalırlar ve zaman zaman savunma sisteminiz baskılandığında yüzünüzde şişlik yaratan ya da ağız açmakta size sıkıntı yaratan ağrılı, iltihaplı bir durum yaratırlar. Bu antibiyotik kullandığınız zaman ya da vücut savunması yükseldiği zaman baskılanır. Ancak oradaki bakterileri vücut ortadan tamamen kaldıramadığı için savunma sisteminiz baskılandığında tekrar enfeksiyon olarak geri döner. Ve bu süre zarfında hem yirmi yaş dişinizi hem yandaki dişi çürütmeye başlar ve problemler gittikçe artarak devam eder. O yüzden yirmi yaş dişiniz en az bir kere bile enfeksiyon yaptıysa tekrar problem yaratacağı garantidir. yirmi yaş dişiniz yarı gömülü olup şu ana kadar size hiç problem yaratmamış da olabilir. Ama ne zaman yaratacağını tahmin edemezsiniz. Çok önemli bir günün arifesinde bu bir düğün olabilir, önemli bir iş görüşmesi olabilir. Bütün hazırlıklarınız bir anda suya düşer. Tam önceki gün o yirmi yaş dişi bir enfeksiyon yapar ve bütün gününüzü size zehir eder. O yüzden yirmi yaş dişlerinizin size problem yaratmasını beklemeden kendi şartlarınız altında müsait bir zamanınızda bir kontrole gelip bir röntgen çektirip bu diş nerede, ne durumda bunu bir kere görüp gerekli durumlarda da o dişten kendi şartlarınız altında kurtulmanız sizin için en doğru karardır.
Bunun dışında yirmi yaş dişlerimiz tamamen sürmüş ve fonksiyonda da olabilirler. Sürmüş ama alttaki dişle kapanışa gelmeyen, yanağa doğru, dile doğru uygun olmayan bir açıyla sürmüş ve yine temizlenemez bir pozisyonda çürümeye müsait bir diş de olabilir. O yüzden yirmi yaş dişiniz tamamen ağzınızın içinde olsa bile çekilmesi gerekebilir. Bunun dışında yirmi yaş dişlerimiz tamamen kemiğin içindeyse, üstü güzel kalın bir diş etiyle kapalıysa ve ağız içine açılma riski yoksa böyle dişleri uyumaya bıraktığımızda oluyor. Ama erken yaşta yakaladıysak, ileride ağız içine alışma, açılma riski varsa bu tarz dişleri ileride problem yaratmaması için çekiyoruz. Neden çekiyoruz? Çünkü zamanla bütün dişlerin etrafında bir miktar diş eti kaybı ve kemik çekilmesi olur. Eğer yirmi yaş dişiniz yüzeye yakınsa ve zaman içerisinde ağız içine açılıp enfeksiyon kapmaya müsaitse o dişlerden bir an önce kurtulmak lazım. Çünkü yaş ilerledikçe başka sistemik problemler oluyor. Şeker, tansiyonu, kalp rahatsızlıkları oluyor. Kan sulandırıcı ilaçlar kullanılmaya başlıyor. Ve bunun dışında yaşla birlikte yirmi yaş dişiniz etrafındaki kemik kalınlaşmaya, sertleşmeye başlıyor. Esneyemez bir hale geliyor ve dişle gittikçe daha çok kaynaşmaya başlıyor. Bu da çekimin daha zor, daha sıkıntılı olmasına, dişin kırılmasına, etrafındaki kemikten daha çok kaldırmamıza ve e, yara bölgesinin daha zor iyileşmesine sebep oluyor. O yüzden yaşınız ne kadar gençken çektirirseniz o kadar sizin için bu işlem daha kolay olacaktır.